Arkadaşlar merhaba. Şu anda Kavacık'tayız. Kavacık'ta Otağıtepe'deyiz. Burayı gezmeye geldik. Daha doğrusu gezmeye değil de burada bir video çekmeye gelmiştik. Reader RE Fancy elektrikli araçlar var. Belki biliyorsunuzdur. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Tabi bilmeyenler de araştırıp öğrenebilirler. Araç gerçekten çok güzel. Burada Kavacık'ta Emre arkadaşımız vardı. Onunla beraber dedik gelelim bir video çekelim. Araçla ilgili videomuzu çektik. Şimdi dedik gelmişken birazcık dolaşalım. Daha önceden gene burada Otağıtepe'de onun aracıyla ilgili bir video çekmiştik. Şimdi burayı dolaşacağız. Hem de size de buraları göstermiş oluruz. Değil mi?
Tabii ki.
Evet.
Evet.
Hep birlikte gezelim arkadaşlar. Şu kısımda otoparklar var arkadaşlar. Oralarda araçları oralara çekip şunu da hatırlatayım. Otağıtepe'de otopark ücretsiz. Buraya araçlarınızı ücretsiz olarak çekebiliyorsunuz. Buradan boğaz manzarası var. İleriye doğru gideceğiz şimdi şu. Zaten bakın şöyle köprünün tepesi gözüküyor. Hatta şöyle bir yakınlaştırayım. Şöyle çekelim buralarda. Nerelere? Evet. Profesyonel çekim yapmak yasakmış. Biz de onun için kamerayla gelmedik. Amatör çekim yapıyoruz. Telefonla çekiyoruz. <laughs> Profesyonel
Sandalye koymak falan da yasak. Piknik alanı değil, örtü sermek yasak. Çok yasak var ama burada.
yani birazcık dediği gibi burası yürüyüş veya ufak tefek koşu moşu yapabilirsiniz ama bakın çimlere basmayın, sigara içmeyin falan gibi yazılar da var burada.
Sadece yürüyüş alanıymış. Sigara da içilmiyor.
Şurada gene bir yazılar var ama orada ne yazıyor bilmiyorum. Şimdi gidince onu da görürüz. Şu anda buradan
Sayın ziyaretçiler, çim alanlarına örtü sermek, piknik yapmak yasaktır.
şöyle yaklaştıralım daha iyi okunur. Eskiden burada bu kadar yasak ben görmediydim yanlış hatırlamıyorsam ya. Şöyle. Köprünün buradan şeyleri de gözüküyor bakın. Bağlantı, çelik bağlantıları. Karşıda gözüken yerde Maslak tarafı.
Kötü niyetli dememiştir onu ama yanlış kelime. Bak kötü belki niyetli dememiştir. Bir şey demiyorum sana. Ama yanlış.
Tabi buraya yazın gelirseniz daha güzel olacaktır. Burada gene sigara içilmez yazısı var.
Hafta sonları çoluğunuzu, çocuğunuzu, ailenizi alıp gelebileceğiniz, gezebileceğiniz güzel bir yer yani.
Bak orada güzel bir köprü var.
Evet. Köprü var.
Oradan gidelim. Bu Boğaz Köprüsü'nün oradan çıkacağız. Köprüden gideceğiz. Nilüfer Gölü'ymüş.
Ha, o gölde su kaplumbağaları falan vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam ya. Güneşe doğru gidince de görüntü bozuluyor. Eskiden bu gölün içinde kaplumbağalar vardı. Ama şu an gözüken bir şey yok. Bayrağımızı da bayağı yakınlaştırdık. Daha önceden buraya drone çekimi yapmak için gelmiştik. Şimdi de geziyoruz. Çektin mi?
Videodaymışım. <laughs>
He. <laughs> Aa bak orada bir tane kaplumbağa gördüm. Arzu bak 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 ortada da var.
Kaç tane bir sürü var.
Evet. Şurada var bir tane. Kafası dışarıda. Su bulanık olduğu için çok fazla belli olmuyor. Ama bu su eskiden sanki bu kadar bulanık değildi ya. Kaplumbağalar geziyor bakın. Suyun içine girdiler. Bir tane de şurada var. Geziyor. Hadi gidelim.
Köprüden niye geçtik?
Ha?
Köprüden geçip gidecektik.
Dönüşte geçeriz.
Geç burada çimlere basmak yasakmış.
Şurada da köprüler var galiba, baksana. Ha evet, biz çimlerde geziyoruz. <laughs> Çimlere bakmak, <laughs> çimlere basmak yasaktı.
Burada her şey yasak.
Vallahi bizi şimdi atacaklar buradan.
Malı anlatır gibi anlatmış. Her yere koymuşlar yasağı. Su sarnıcı varmış.
Ha?
Bak su sarnıcı varmış.
Ne varmış?
Su sarnıcı.
Ha, su sarnıcı.
Teraslar bu taraftaymış.
Şurası da bir teras gibi bir şey.
Gel girilmeze bakalım neresiymiş. Nereye girilmiyormuş.
Çok resmi bir yer herhalde orası. Normal şey burası. Aslında gezi yeri gibi bir şey. Yani yürünecek bir nokta burası. Ama öyle gidiyor ileriye doğru.
Güzel de yürümek için. Seyir tepesine çıkalım gel.
Burada bayağı güzel bir manzara var. Boğaz manzarası. Rumeli Hisarı var karşıda gözüken. Belki Anadolu Hisarı da gözüküyordur buradan.
Burası Rumeli Hisarı gözüken yer. Burası da köprü. Oo, şurada bir tane kedi var. Burada da böyle bir yer var. Buradan gene aşağı doğru iniyor. Tabi buranın nereye indiğini bilmiyorum ama geze geze görürüz.
Su sarnıcına gidelim.
Çim alanlara örtü sermek, piknik yapmak yasakmış. Teraslar, su sarnıcı böyle buradan gidiliyormuş.
Şuralar neymiş?
Tuvalet mi acaba? Ben baktım da.
Tuvalet olabilir tabii.
Yok, işaret olurdu tuvalet olsa. Fizik malzemeleri için falan.
Burası da otopark gibiymiş ya. Su sarnıcı dediği buranın altı olmasın? Az önceki merdivenler buraya iniyormuş bak.
Hmm. Bir sarnıcı görmedim.
Bu olduğumuz yerin altı olabilir ya. Su sarnıcı dediği su deposu değil mi?
Bu tarafı gösteriyor. Gelsene o tarafa bir daha gidelim.
Evet, su sarnıcı o tarafı gösteriyor. Burası otopark gibi bir alan ya. Burada şeyler de var. Oturma yerleri de. Burada belki konser monser falan mı veriyorlardı acaba burada? Öyle bir şey olabilir.
Ön numarası yapıyorlar. Bak şurada.
Otağtepe'nin bir kısmını gezdik. Hepsini gezmedik. Şimdi geri dönüyoruz. Zaten yorgunuz. Birazcık da gidelim dinlenelim arkadaşlar yani. Buraya gezmek istiyorsanız bence hafta sonu gelebilirsiniz ya da yazın sıcak havalarda gelirseniz çok daha güzel olacaktır. Daha güzel manzara olacaktır. Hava güzel olduğu zaman, güneşli olduğu zaman en azından sıcak olur. Gölgede oturabilirsiniz. Burada piknik yapamazsınız ama oturup eğlenebilirsiniz yani diye düşünüyoruz.
Tabi buralardan aşağı giden yollar da var. Gezmediğimiz yerler de var ama inşallah bir daha geldiğimiz zaman daha çok gezeriz. Evet arkadaşlar. Otağıtepe'den şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.